Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şerbetli olmasına rağmen çok hafif ama çok lezzetli bir tatlı tarifim var. Kıbrıs tatlısı. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlıyoruz. Bunun için iki su bardağı su, bir buçuk su bardağı toz şekeri tencereye alıp karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra kısık ateşte bir on beş dakika daha kaynatıyorum. Sonrasında ocağın altını kapatıp vanilyayı ekliyorum. Karıştırıp soğuması için bekletiyorum ve geldi tatlımın kekini hazırlamaya. Bunun için oda ısısında üç adet yumurta, yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı hindistan cevizi, bir su bardağı çekilmiş ceviz ya da fındık kullanabilirsiniz. bir su bardağı galeta unu, bir kabartma tozu kullanacağım. Eğer evde galeta ununuz yoksa bayat ekmek içini fırında fırınlayıp, e, rondodan geçirip difrizinizde veya dolabınızda saklayabilirsiniz. Galeta unu olarak da ekmek içini kullanabilirsiniz. Kurutulmuş ekmek içini. Şekeri ve yumurtayı güzelce beyaz bir köpük oluncaya kadar mikserin yüksek devrinde güzelce çırpıyorum. Ve sırasıyla diğer malzemeleri önce sıvılar olacak şekilde ilave ederek karıştırıyorum. Ceviz biraz böyle dişe gelecek şekilde bırakırsanız, e, daha güzel oluyor tatlı. Ve ben böyle tatlıları bir gün önceden hazırlayıp ertesi güne yemeyi tercih ediyorum. Daha lezzetli oluyor. Eğer aynı gün, e, tüketecekseniz bir üç dört saat buzdolabında beklemesi gerekiyor. Yağladığım cam kabımın içerisine ilave ediyorum karışımımı. Ve önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırında bir yirmi yirmi beş dakika pişirmeye gönderiyorum. Evet, fırından çıktı. Gördüğünüz gibi kızarmış. Kürdan testi yaparak kontrollü bir şekilde fırından alalım. Sıcak tatlımın üzerine soğuk şerbetimi şimdi gezdiriyorum.
Şerbetini gezdirdiğimiz tatlımızı bir kenara alalım. Ve sıra geldi kremasını hazırlamaya. Bunun için bir litre süt, bir su bardağı nişasta, yarım su bardağı toz şeker ve bir vanilyayı ilave edip ocakta pişiriyorum. Bakın göz göz oldu, kaynadı. Artık ocaktan alıyorum ve bir paket toz krem şantiyi ilave ediyorum. Ocaktan aldıktan sonra ilave ediyorum ve mikserle karıştıracağım şimdi. Akışkan bir kıvam olması için ve tatlımın üzerine gezdiriyorum. Üzerini bir spatula ile düzleyelim ve buzdolabına kaldıralım soğuması için. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben Hindistan cevizi serptim. üç saat buzdolabında beklettim. Ve dilimleyip şimdi servis ediyorum. Ama bir gece öncesinden bu tatlıyı yaptığınızda sabahına daha güzel oluyor. Şerbetini daha güzel içiyor. Kreması daha kıvam alıyor. Ama üç dört saat beklemeyle de bakın bu şekilde yine de çok güzel. Çok hafif, mükemmel bir tatlı. Beğeneceğinizi ümit ediyorum. Yapıp deneyenlerin yorumlarını bekliyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve böylelikle yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Dokusu da bakın bu şekilde yumuşacık, şerbetli bir tatlı. Afiyet olsun.